Bu parçada ayraçla gösterilen yerlere aşağıdaki noktalama işaretlerinden hangileri sırasıyla getirilmeli? Doğu'nun ne güzel sözüdür. Camın tarihi altının tarihinden ince ve görgülüdür. Daha da önemlisi camın tarihi temizdir diyor arkadaşlar. Şimdi buraya baktığımızda önce tırnağı açmamız gerekiyor ve en sonunda da tırnağı kapatmamız gerekiyor. Yani tırnakla başlayıp tırnakla bitecek. Bu durumda Denizli şıkkını ve Ceyhan şıkkını eliyoruz. Şimdi arkadaşlar temizdir dediği için yüklemim var. Yüklem olduğu için son tırnaktan önce nokta getirilmesi gerekiyor. Tamam. Camın tarihi virgül altının tarihinden ince ve görgülüdür derken yine yüklemim var arkadaşlar. Buraya nokta getirilebilir fakat cümle küçük devam ettiği için buraya da noktalı virgül gelecektir. Çünkü bir kere virgül kullandık gördüğünüz gibi. O yüzden şöyle tırnak, virgül, noktalı virgül, nokta ve tırnak olacak. Cevabım A şıkkı. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde D'nin yazımı ile ilgili bir yanlışlık yapılmıştır? Bazen büyükler de hata yapar dedi. Buradaki D daha cümleden çıkarın. Anlam değişmiyorsa bağlaçtır. Bağlaçsa ayrı yazılır. Bazen büyükler hata yapar. Sorun yok. Bağlaç ve ayrı yazılmış. Aşk şairlerin mısralarında hayat bulur. D daha cümleden çıkarın. Eğer anlam değişiyorsa bitişik yazılmalı ve ektir. Eklerde bitişik yazılır arkadaşlar. Aşk şairlerin mısraların hayat bulur. Gördüğünüz gibi anlam değişti. Bitişik yazılmalı ve ek doğru yazılmış. Bu filmi diğer kanallar gibi TRT'de yayımlamıştı. Buradaki D da'yı cümleden çıkarın arkadaşlar. Anlam bozulmuyorsa bağlaçtır. Bağlaçsa ayrı yazılmalı. Bu filmi diğer kanallar gibi TRT yayımlamıştı. Sorun yok. O zaman buradaki D da ayrı yazılması gerekiyor ve bağlaçtır ama burada bitişik yazılmış. Yanlış, cevabım C. Bu çocuk pek uslu maşallah. Anlam değişmedi. O zaman bağlaçtır. Ehliyetini alınca çok mutlu oldu. Anlam değişmedi. O zaman bağlaçtır. Bağlaçlar ayrı yazılır. Doğru cevabım C. Türk Edebiyatı'nda İslamiyet'in etkisiyle yazılan ilk eser aşağıdakilerden hangisidir diyor arkadaşlar. Önce Kutadgu Bilig biliyorsunuz. Sonra Divan-ı Lügati Türk, sonra Atabetül Hakaik ve Divan-ı Hikmet. Yani İslamiyet etkisiyle yazılan ilk eserimiz aynı zamanda ilk mesnevi ve siyasetname olan Kutadgu Bilig'tir. Cevabım Denizli. Numaralanmış nazım biçimlerinden hangisi İslamiyet'in kabulünden önce kullanılmıştır diyor arkadaşlar. Şimdi İslamiyet'ten önceki türler sagu, ondan sonra saf, ondan sonra koşuk, ondan sonra destandır arkadaşlar. Şimdi bunlara bakıyoruz. Murabba divan edebiyatı döneminde ve İslamiyet'in etkisinde, yani İslamiyet'ten sonra kaside, müstezat, mesnevi, divan ama sagu İslamiyet'ten önceki Türk edebiyatı nazım biçimi. Bu yüzden de cevabım Bursa.
Bu dizelerle ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Çevre yanıma gelip oturdular, Mustafa'yı birbirine muştular. İrdi huriler bölük bölük buğur, yüzleri nurundan evim taldı nur. Dediler oğlun gibi hiçbir oğul yaratılalı cihan gelmemiş değil. Oğlun gibi hiçbir oğul diyor. Cihan yani dünya yaratılalı dünyaya gelmedi diyor. İslamiyet etkisinde zaten yaratılmak, ondan sonra Nur, Mustafa, ondan sonra gördüğünüz gibi bunlar İslamiyet etkisinde olduğunu gösteriyor. Teması Hazreti Peygamber'e duyulan aşktır. Buradaki Mustafa, Mustafa Muhammed anlamında Hazreti Peygamber. Orta Türkçe döneminde oluşturulmuştur. Doğru. Uyaktan yararlanılmıştır. Muştular, oturdular. Ondan sonra buğur, nur. Mesela burada R yarım uyak arkadaşlar. Şöyle yarım uyak. Oğul ve Degül'e baktığımızda L sesi ortak, yine yarım uyak vardır. Uyaktan yararlanılmış. Arapça, Farsçanın çok yoğun etkisi vardır. Aslında burada saf ve duru bir Türkçe var. Katışıksız bir Türkçe var. Arapça, Farsçanın etkisi yok. Bu yüzden cevabım Denizli. Aşağıdakilerin hangisi numaralanmış eserlerin ortak özelliği değildir? İslamiyet etkisiyle yazılan ilk eser olmaları doğru arkadaşlar. Bunlar geçiş dönemi eserleridir ve geçiş dönemi eserleri biliyorsunuz ki İslamiyet'in etkisiyle yazılmış eserlerdir. Hangi yüzyıllarda yazılmışlardır? 11 ve 12. yüzyılda. Tamamının din konusunu işlemesi yanlış arkadaşlar. Mesela Divan-ı Lügat-i Türk sözlüktür ya da Kutat Gubilik bir mesnevi, bir siyasetname. Atabetül Hakayık'ta din konusu var. Divan-ı Hikmet'te var ama diğerlerinde pek olduğunu söyleyemeyiz. Cevabım C. Arapça Farsçanın etkisiyle yazılmaları doğru, ortak özellik. Didaktik eser olmaları dördü de öğretici, bu da doğru. Cevabım C. Bu parçada numaralanmış yerlerin hangisinde noktalama işareti yanlış kullanılmıştır? İkinci bir dil öğrenmeyi, bunu yeni anlaşım alanları oluşturmak, bilgiyi geliştirmek üzere kullanmayı faydalı ve gereksiz sayarız. Tamam. Ancak arkadaşlar, ancak burada bir bağlaç. Bağlaçtan önce noktalı virgül gelmez. Bu yüzden cevabım B. Ancak eğitim ve öğretimin ilk 15 senesi virgül insan kişiliğinin temellendirildiği dönem olduğundan eğitim ve öğretimin ana dile dayanmasını isteriz. Diğerlerinde bir sorun yok. Cevabımız 2 yani Bursa. Bu parçada boş bırakılan yerlere sırasıyla aşağıdakilerden hangisi getirilmeli? İslamiyet öncesi Türk Edebiyatı yazılı ve sözlü olmak üzere iki dönemde incelenir. Yazılı dönemde Göktürk yazıtları ve Uygur metinleri, sözlü dönemde ise nokta nokta nokta. Arkadaşlar sav, ondan sonra sagu, ondan sonra koşuk, ondan sonra bir de ne var? Destan var. Bunlar sözlü edebiyat dönemi ürünleridir. Cevabım Bursa şıkkı.
Aşağıdaki şairlerin hangisi din temasını işlememiştir? Gülşehri'de var arkadaşlar, biliyorsunuz. Mantukut Tayrı var, çok önemli. Hüdhüd ve orada Simurg var. Simurg Allah'ı temsil etmekte. Şeyh Galip'te var. Hüsnü Aşkı önemli arkadaşlar. Fuzuli'de var. Ahmet Paşa'da var. Nedim 18. yüzyıl sanatçısı. Aynı zamanda Lale Devri sanatçısıdır. Nedim'de daha çok aşk vardır arkadaşlar. Ve nasıl bir aşktır bu? Tabii ki beşeri bir aşktır. Din teması yoktur. Cevabım E. Yukarıda verilenlerden hangisi Türk Edebiyatı'nın dönemlere ayrılmasındaki ölçütlerden biri değildir? Dini inançlar etkilemiş arkadaşlar. Mesela divan edebiyatında biliyorsunuz ki din varken diyelim Servet-i Fünun'da yok. Dildeki değişme ve gelişmeler, Servet-i Fünun dili örnek veriyorum ağırken halk edebiyatı ya da milli edebiyat daha sade burada var. Tarihi olaylar mutlaka var, şekillendirmiş. Askeri zaferler ve yenilgiler yok. Toplumsal değişmeler var. Mesela yerleşik hayata geçtikten sonraki ve önceki edebiyat birbirinden farklı. Dolayısıyla bunu da eledik. Cevabım Denizli. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde yazım yanlışı yoktur? Toplantı saat 14.30'da Milli Eğitim Bakanlığı'nda yapılacakmış derken arkadaşlar kurum ve kuruluşlara gelen çekim eki kesmeyle ayrılmaz. Burada bakanlığında derken kesme işareti gelmemeliydi. A'yı eliyoruz. Saksıdaki çiçekler öyle güzel ki gözlerimi onlardan alamadım derken buradaki ki bağlaç olan ki'dir ve bağlaç olan ki ayrı yazılmalı. Bu yüzden burada da var. Bu dükkanda biraz daha kalırsam delireceğim derken buradaki D'da bulunma halekidir ve bitişik yazılmalı. Doğru cevabım C. Doğum günümü öğretmen evinde kutlayacağız derken öğretmen evi arkadaşlar artık bir kurumdur ve bitişik yazılmalı. Bildiğimiz somut bir öğretmenin evinden bahsetmiyor. Kurum olan öğretmen evinden bahsediyor. Baş öğretmenimizi saygıyla anıyoruz derken baş başa gelince bitişik yazılır. Baş öğretmen de bitişiktir. Baş hemşire, baş aktör, baş eser, başrol, başkent bunlar bitişiktir. Bunu da eliyoruz. Cevabım C. Aşağıdaki cümlelerin hangisi yazım ve noktalama yönünden doğru bir cümledir? Dinlenmek için en az 15 günlük bir tatile ihtiyacım var derken en az ayrı yazılmalıydı. Bunu eliyoruz. Pansiyon sahibi havuzu, bahçeyi, kapının önünü ve etrafı temizledi. Havuzu, bahçeyi, kapının önü ve etrafı eş görevli sözcükler. Aralarına virgül geldi. Doğru. O yüzden de pansiyon sahibi ifadesi nedir bizim için? Öznedir ve ögeleri arasında virgül bulunan cümlenin öznesinden sonra noktalı virgül getirilmeli. Doğru. Sorun yok. Cevabım B. Güzel şiirler yazmak istiyorsan önce büyük şairleri okumalısın. Burada SSA şart kipidir. Şart kipinden sonra arkadaşlar virgül gelmez. Yanlış. Buradaki insanların pek çoğu kitap okumayı çok sever derken pek çok ayrı yazılır. Yanlış. Bu çetenin elebaşı kim? Söyleyin bakalım derken arkadaşlar buradaki kimden sonra virgül getirilmeliydi. Noktalı virgül değil, çünkü noktalı virgülün bir cümlede kullanılabilmesi için o cümlede zaten virgül olmalı önce. Ama burada virgül olmadan noktalı virgül kullanıldı. Yanlış. Bunu da eliyoruz. Cevabım B.